Savcı bey, yok mu diyecek başka bir şeyin? Ya şeytanın çok kötü huyu vardır ama hırsızlığa tenezzül etmez. Sen onu da açtın ya. Uçtu o.
Beni buna mecbur bıraktınız.
Bak ya. Pes be. Pes be, pes. Rıza duyuyor musun? Pes. Amerika'daki kasırga da benim yüzümden oldu. Irma mıydı neydi? Pes. Pes.
At silahını, teslim ol! At silahını, teslim ol!
Memur vuruldu. Tekrar ediyorum, memur vuruldu. Zanlı kaçıyor, acil yardım.
Burcu! Burcu! Burcu neredesin Burcu? Allah'ın belası Mahmut mahvetti her şeyi, Burcu mahvetti.
Selma ne oldu?
<laughs> Ben o kadar uğursuzum ki herkesin hayatını kararttım. O kadının da hayatını kararttım. Burcu bilmiyorsun Burcu.
Ne oldu Selma? Doğru düzgün söyle. Telsizden kaçtı diye geçti. Yaralı var diye geçti. Ne oldu?
O Allah'ın belası geldi. Herkesin içinde çekti silahını, vurdu. Vurdu kadını ya, vurdu.
Kim? Meryem mi yaralandı?
Hayır. Gülümser abla. Gülümser abla koca kadın devrildi ya. Çok kanaması vardı Burcu, çok kanaması vardı.
Yaşıyor mu?
Bilmiyorum ki. Aldılar götürdüler. Attılar arabaya, aldılar götürdüler kadını, bilmiyorum işte.
Tamam. Sen içeri geç, kapıyı da kilitle Ali ile beraber, tamam mı? Hadi kapıyı kilitle. Aa! Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Yaralı var!
Tamam, yavaş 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 yavaş. Sedye getir, sedye! Çabuk çabuk sedye getir. Yardım edin! Gel gel gel.
Çok kan kaybettim. Çok kan kaybettim. Anne. Çok kan kaybettim. İki yerinden vuruldu.
Silahla yaralanma 55 civarında kadın.
Ameliyathaneye hazırlayalım. Yoğun bakım ve anesteziloglarına haber verelim.
Tamam.
Anne. Abi. Abi çok kan kaybettim. Anne. Yavaş yavaş yavaş. Geldik anne, geldik, yetiştik. Yetiştik anneciğim, yetiştik. Yetiştik, iyileşeceksin. Hadi dayan biraz. Geldik, dayan. Dayan anneciğim, dayan. Anne, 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 anne. Anne, anne, anne. Anne bizim için dayan. Anne, anne ne olur. Anne.
Bak bak ver şunu. Vay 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 ya. Şuna bak ya. Ya teknoloji icat oldu. Mertlik bozuldu ha. Bu ne ya böyle yanar dönerli? Neyin peşindesin sen? Niyetin ne senin ya? Ha? Bu ne ya böyle? Ha? Bu kağıt parçasının mı? Yenme beni savcı bey. Hukukun karşısında bu kağıdın hiçbir anlamı yok.
Tehdit ediyorlar beni.
Kim? Cevap ver cevap. Kim?
Bilmiyorum. Bunun peşinde olan birileri. Eğer bunu onlara götürmezsem tüm sırlarımızı Savaş'a anlatacaklardı.
Kim lan bu? Bunu kimse bilmiyor ki. Kim lan bu?
Bilen biri varmış demek ki.
Evime girdiler. Yatak odama girdiler lan bunlar benim. Lan bunlar benim şirketime girdi lan. Lan bunlar benim kasama girdiler. Kim lan Rıza? Kim lan? Kim?
Neyi açıyor ki bu anahtar?
Mezarımı. Mezarımı.
Ameliyattan gelen her bilgiyi haber verin bana. Bir de Adnan, kimseyi sorgulamayın şu an. Ne Savaş Sargun ne de Güçlü Tekiner. Şimdi sırası değil.
Komiserim.
Size emanet. Hadi koçum. Hadi Aslan. Sizi ben boşuna mı diktim buraya? Nasıl oluyor bunlar? Nasıl kaçıyor adam?
Komiserim ben...
Adam geliyor sıkıp kaçıyor. Kaçarken arkadaşını yaralıyor. Senin elin armut mu topluyor oğlum?
Komiserim Harun nişanlıydı. Ben şimdi ne diyeceğim Elif'e?
Tamam. İyileşecek. Geçecek. Sonra ne söyleyeceksek beraber söyleyeceğiz o kıza. Kendine gel, toparlan. Anlatacaksın o şerefsiz nereden kaçtı. Sonra alacağız ikisinin de intikamını. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.